Start verildi ve yarış başladı. dokuzuncu kulvardan yarışa başlayan iki numaralı Anania rakiplerinden beş boy kadar geç çıkış yapabildi. Yine beş numaralı Süslü Hanım da beş boy geride rakiplerinden. Yarışın liderliğini üç numaralı Kusursuz Güç aldı. bir boy fark yaptı. İkincilikte dokuz numaralı elli beş var. elli beşten bir buçuk boy geride dış kulvarda. bir numaralı Lolan Güzeli üçüncülükte. Hemen yanına dört numaralı Hızlı Asiye geldi. Onların yanında yedi numaralı Dal Bastı var. iki boy geride dışta altı numaralı Zor Müzeyyen. Yanında on numaralı Kainatım ve sekiz numaralı Aspurçe sırasıyla kısraklar son sekiz yüz metreye yaklaşıyor. üç numaralı Kusursuz Güç yarım boy farkla koşuda önde. İkincilikte dokuz numaralı elli beş var. bir buçuk boy geride dışta bir numaralı Lolan Güzeli. Hemen içinde dört numaralı Hızlı Asiye. iki buçuk boy geride beşincilikte sekiz numaralı Aspurçe. Aspurçe'nin bir buçuk boy gerisinde. Ortada on numaralı Kainatım, içeride yedi numaralı Dal Bastı, dıştaysa altı numaralı Zor Müzeyyen sırasıyla Safkanlar son altı yüz metreye giriyor. üç numaralı Kusursuz Güç'ün liderliği sürerken bir numaralı Lolan Güzeli şimdi onun sağrısına kadar geldi. iki boy geride iç kulvarda sekiz numaralı Aspurçe virajı aldı. Dıştaysa dokuz numaralı elli beş var. üç numaralı Kusursuz Güç son üç yüz metreye de bir buçuk boy farkla lider giriyor. Dışarıdan bir numaralı Lolan Güzeli'nin, içeridense sekiz numaralı Aspurçe'nin atakları var. İçten gelen sekiz numaralı Aspurçe ikinciliğe girip yarışın liderliğini yapan üç numaralı Kusursuz Güç'ü yakalamaya çalışıyor. Son yüz metreye de üç numaralı Kusursuz Güç önde girdi. İçerideki Aspurçe farkı boyuna kadar düşürdü. İçeriden Aspurçe geliyor. sekiz numaralı Aspurçe kazanıyor. üç numaralı Kusursuz Güç üçü, ikinci oldu. beş numaralı Süslü Hanım üçüncü. altı numaralı Zor Müzeyyen dördüncü oldu. bir numaralı Lolan Güzeli de yarışı beşinci bitirdi. sekiz numaralı Aspurçe Metin Hamedi ile kazandı.